Belediye ve il genel meclis üyesi arkadaşlarımız bulundukları şehirlerde, ilçelerde, beldelerde, köylerde vatandaşımıza bu konuyu anlatmalı. Bakın aradan 62 yıl geçmesine rağmen bu millet merhum Adnan Menderes ve arkadaşlarının ezanın Türkçe okunmasına son vermelerini asla unutmadı, unutmuyor. Ben inanıyorum ki bu millet her şey unutulsa bile sırf ezana iade ettiği hürmetten dolayı Adnan Menderes'i ebediyen gönlünde ve hafızasında taşıyacaktır. Cuma günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tıpkı ezana hürmetin iadesi gibi Kur'an-ı Kerim'in öğrenilmesine ve öğretilmesine de hürmet iade edilmiştir. Bu kadirşinas millet eminim ki bizim yaptığımız bu güzel düzenlemeyi de inşallah ebediyen hayırla yad edecektir. Millete gideceğiz. Hem onların hayır dualarını alacak hem de eğer varsa zihinlerdeki soru işaretlerini ortadan kaldıracağız. Özellikle CHP seçmenine gideceğiz. Özellikle MHP, BDP seçmenine gideceğiz. Ve gerçekleri onlara açık açık anlatacağız. Oy verdikleri, gönül verdikleri partilerin nasıl statükodan yana tavır aldığını, bizim ise nasıl bir kez daha milletten yana tavır koyduğumuzu onlara anlatacağız. Geçenlerde bir televizyonda bir tanesi diyor ki, ileri gelenlerinden, Kur'an-ı Kerim diyor veya Kur'an diyor nasıl seçmeli ders olduysa Alevilik niye seçmeli ders olmuyor diyor. İleri gelenlerinden. Şu mukayeseye bakın. Ya Kur'an benim Alevi vatandaşlarımın kitabı değil mi? Böyle bir mukayese yapılabilir mi? Böyle bir anlayış olur mu? İşte sıkıntı buradan geliyor. Kemal Efendi gel buna cevap ver. Gel buna cevap ver. Zaten din eğitimi, öğretimiyle alakalı derste bu verileceği gibi bunun dışında biliyorsunuz zaten din dersinin içerisinde bu girilmiştir ve zorunludur ve orada da Alevilikle ilgili bilgiler verilmek durumundadır ve bunları zaten veriyoruz.
Ha, bu daha genişletilebilir. O ayrı bir konu. Yani bu konuda varsa itirazlar, biz isteriz ki bu konuyla ilgili itirazlar bakanlığımıza iletilirse, bizlere iletilirse, ha biz bunları daha mufassal hale getiririz. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım, biz kademeli eğitime geçiş için hazırlıklara başladığımızda CHP ile birlikte MHP ve BDP de bu düzenlemeye karşı çıktılar. Dikkat edin, tabanları öyle istediği için değil. Bunlar statüko kardeşi oldukları için bu düzenlemeye karşı çıktılar. Tabanlarına rağmen, kendilerine oy veren kitleye rağmen bu düzenlemeye karşı çıktılar. Bu statüko kardeşliğini bunlar 12 Eylül halk oylaması öncesinde de aynı şekilde sergilediler. Tabanlarına, kendi kitlelerine tamamen muhalif, tamamen zıt şekilde anayasa değişikliğinin karşısında ittifak yaptılar. 12 Eylül'de sandıktan öyle bir sonuç çıktı ki neye uğradıklarını şaşırdılar. Kendi tabanlarının, kendi kitlelerinin dahi onlara inanmadıklarını 12 Eylül'de çok net olarak gördüler. Bakın şimdi sizlere 12 Eylül 2010 öncesinde ve sonrasında bunların ne dediklerini, ne söylediklerini hatırlatmak istiyorum.